Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.
Günlerdir Kartalkaya'da yanan 78 insanın acısını yaşarken bu sabah başka bir hukuk olayıyla uyandık. Türkiye'nin en ünlü oyuncu menajerlerinden biri olan, hatta en ünlüsü olan Ayşe Barım gözaltına alınmış. Gözaltına alınma nedeni ne? Gezi olaylarının düzenleyicisi olmak. Şimdi Ayşe Barın'la ilgili soruşturmalar ilk olarak onun hakkında iki oyuncusu arasında sahte bir aşk ilişkisi yaratıp bir iş insanından 5 milyon dolar para almakla suçlandı. Fakat böyle bir olayın olmadığı ortaya çıkınca bu defa Ayşe Barın'ın kendi oyuncularını çok kayırdığı, kendisiyle çalışmayan oyuncular hakkında haksızlık yaptığı ile ilgili soruşturma yapıldı. Oradan da bir şey çıkmayınca şimdi getirdiler. Olay Gezi olaylarına bağlandı. Bakın, Gezi olaylarının üzerinden yıllarca geçti. İnanın kamu vicdanında bu yolla açılan bir takım soruşturmalar artık inandırıcılığını tamamen kaybetti. Ama ben başka bir şeye değineceğim. Türkiye'nin dünyada çok kötü bir imajı var. Maalesef insan hakları karnesi zayıf, siyaseti, demokrasi karnesi zayıf, her bakımdan dışarıda kötü imaja sahip bir ülkeyiz. Bu dış dünyada gözümüzü, görüntümüzü iyiye götüren birkaç olaydan birisi de bizim dizilerimiz. Çok başarılı dizilerimiz var ve dizi sektörümüz 1 milyar dolarlık ihracata doğru gidiyor. Bu dizi sektöründe başarılı kılan insanların, orada çalışan oyuncuların menajerlerinden birisi de Ayşe Barım. Bu insanlara böyle şeyler yapıldığı zaman inanın elimizdeki en önemli, bizi güzel gösteren alanlarımızdan birini de öldüreceğiz. Yani bu konuda Ayşe Barın'ı bir nedenden dolayı cezalandırmak isteyenler Türkiye'ye gerçekten büyük kötülük yapacak bir yolu açabilirler.
Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.